Herkese selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine bir farklı meyveyle geldik.
Sebze mi meyve mi artık neyse.
Sebze mi meyve mi?
<laughs>
Meyve galiba, papaya adı da. Sanıyorum bir kavun türüymüş. Biz bunu Migros'ta gördük ve tabii ki hemen farklı olduğu için, daha önce yemediğimiz bir şey olduğu için hemen denemek istedik ve hemen aldık.
Kabak cinsi galiba.
Yani şöyle göstereyim.
Kabak mı kavun mu artık neyse.
Böyle elma gibi de değişik. Şimdi sevgili eşim bunu bize kesecek ve biz afiyetle yiyeceğiz.
Tadına bakacağım.
Evet, şimdi kesiyoruz.
Kavun ne? Yani nasıl kesildiğini bilmiyorum ama.
Adı papaya.
Ha, elma gibi çok yumuşak kesiliyor.
Yani kolay mı? Rahat mı?
Kesilimi kolay.
Evet, dediğim gibi bir kavun türü olduğu için zaten iç kısmında
Hmm. Ha evet, kavun gibi kokuyor.
çok güzel bir kokusu var.
Hmm. Şöyle içi var.
Aynen. Bu bir kavun türüymüş, papaya. Tabii bunun da faydaları vardır illaki. <laughs> Biz ama araştırmadık.
Şiş. Evet.
Biz hemen alır almaz video çekmek istedik. <clears throat> Çünkü ben size dediğim gibi farklı lezzetler denemeyi çok seviyorum. O yüzden de hemen alır almaz böyle videonun başına geçtik. Papaya. De beğenmiyormuşum. <laughs>
Bildiğin kavun ya.
Kavun. Tatsız kavun.
Tatsız, evet.
<laughs> Şekersiz kavun.
Hmm. Şimdiye kadar yediğimiz <laughs> enteresanlar içinde en iyisi bence.
Hayır. Yani benim için neydi o yediğim? Bir önceki.
Sen şeyi çok beğendin.
Ejder meyvesi.
Ejder meyvesini çok beğendim.
Ben çok sevdim.
Ben
Bugün onun fiyatına da baktık. Biz 20 liraya almıştık. 35 liraya çıkmış Migros'ta. Bilginiz olsun. Şu küçük parça diyeyim. Bu arkadaşlar bu papaya kaç paraydı?
9 mu?
8-9 lira falan. Böyle bir tanesi değil mi?
Hı hı.
Yani bir daha alır mıyım? Almam. Kavun yerim.
Niye beğenmiştin?
Aa, yani şöyle bir daha almam.
Ha, bunu mu?
Ay bunu almam.
Şu an yediğimiz mi? Hı.
Çünkü neden almam bunu?
Yani faydalarını da araştırmadık aslında. Yani bir
Faydaları için belki varsa faydası, bilmiyorum. Araştırmadık tabii ki. Ben araştıracağım. Varsa faydası açıklamalar kısmında sizinle paylaşacağım ama yani şöyle kavun cinsi zaten bu. Öyleymiş. Kavun türüymüş. Fakat kavunun tatsız hali. Şekersiz. Yavan bir tadı var. Ama
bir dakika, his güzel.
Ejder meyvesi gibi. Ejder meyvesini mesela bir kere daha alırım. Hatta ara ara alır yerim. Ama bunu aramam. Ama soğuk soğuk güzel gidiyor.
Çok soğumuş bir de bu.
<laughs> Şekersiz <laughs> kavun. Şekersiz bir kavun yiyoruz şu an. Yani biz yarısını yedik ama diğer yarısını yemeyeceğiz. Yani ben yemek istemiyorum. Dediğim gibi çok keyif almadım. Ama işte soğuk soğuk yemek isterseniz, böyle tatlı meyvelerden de hoşlanmıyorsanız şekersiz kavun olarak da bunu yiyebilirsiniz. Tatsız kavun. Hiç tadı yok. Hiç yok.
Var aslında, kavunu andırıyor lezzet ama tatsız bir kavun.
Ya şeyi andırıyor bu.
Yerkenki hissiyat da aynı kavun yiyormuşsun hissiyatı veriyor.
Evet, yerkenki hissiyatınız aynı kavun hissiyatı.
Ama tatsız.
Ama tatsız tabii. Hiç, hiç tadı yok bence. Yani oldukça yavan. Şöyle tekrar göstereyim size. 7-8 lira mı 9 lira mı neydi fiyatı da? 8-9 lira falan olması gerekiyor fiyatı da. Migros'tan bulabilirsiniz. <laughs>
Şöyle ambalajlarda tekli olarak
Şöyle evet, şunu da göstereyim. Şöyle tek olarak kutularda satılıyor. Kutularda satılıyor.
ters tutuyorsun.
Meyve bölümünde olsun. Şimdi ben bunu kaldıracağım. Yarın akşam artık bunu yeriz. Yani arkadaşlar değişik lezzetleri seviyoruz. Değişik lezzetler denemeyi seviyoruz. Şu ana kadar denediğim meyvelerin içerisinde de en sevdiğim, yine tekrarlıyorum, ejder meyvesiydi. Ejder meyvesi muhakkak yiyin ama fiyatı zamlanmış. 35 TL'ye çıkmış. O yüzden ben almadım.
60 lira olduğunu da görmüştük geçen sene Makro Center'da 60 TL'den sonra tabii.
Makro Center'da da 60 liraydı. 60 mıydı ya? 60 tabii, 60 liraydı. Şimdi de 35'e yükselmiş. O yüzden hani daha da yükselmeden tadına bakmak isteyenler için buradan da küçük bir dipnot.
Yani bir dönem çıkıyor o meyve.
Evet.
Çıktığında uygun oluyor. O zaman bir hemen almak lazım, kapmak lazım.
Yine almak istiyorum çünkü içi böyle mor olanlar var ya, onların çok daha lezzetli olduğunu söylemişlerdi.
Ondan sonra hemen fiyatı artıyor.
Papayadan ejder meyvesine geldik. Yani arkadaşlar konumuz ejder meyvesine geldiği için söylüyorum. Papaya mı ejder meyvesi mi? Sence? Ben kesinlikle ejder meyvesi.
Papaya. Yani
Evet işte gördüğünüz gibi zevkler ve renkler tartışılmıyor. Ben ejder meyvesi diyorum. Eşim papaya dedi. Bir de bugün Migros'tan neler aldık? Size onları da göstermek istiyorum. Hemen.
Ay çok tatlı. Rengarenkti bunlar. O kadar güzel görünüyordu ki tabii ki dayanamadım. Ve bunları aldım. Bunlar süs değil mi?
Yani yeniyordur ama aksesuar olarak da kullanılıyormuş.
Biz bunu aksesuar olarak kullanacağız.
Ama yeniyor yani bildiğim kadarıyla.
İşte, evet, yeniyor muymuş ya?
Yani sebze bölümünde satılıyor yani sonuçta.
Evet, sebze bölümünde o kadar çok çeşit vardı ki beyazı vardı. İşte gördüğünüz gibi yeşil turuncu vardı. Koyu turuncusu vardı. Biz böyle bunlardan birkaç tane aldık ama ben bunları balkonumda süs olarak kullanacağım bu kabakları. Bunlar çünkü kuruduğu zaman içi boşalıyor. Ve bunu süs olarak kullanabiliyorsunuz, asabiliyorsunuz, boyayabiliyorsunuz, değil mi?
Kuruyor. Evet.
Renklendirebiliyorsunuz. Her türlü asıp böyle balkonunuzda ya da evinizin herhangi bir köşesinde de kullanabilirsiniz. Biz bunun büyüğünü almıştık. Onun içi bayağı boşaldı.
Evet.
Çok güzel oldu.
Evet.
Onu şimdi renklendireceğiz. Ve balkonumuzda kullanacağız. Çok tatlılar. Fiyatı ne kadardı bunların?
Tanesi 8,95 mi öyle bir şey.
Tanesi, evet, tanesi 9 lira falan bunların da. Evet, bal kabaklarımla bir <laughs> kapanış yapayım artık. Evet arkadaşlar. Gidin Migros'tan alın valla. Bir iki tane alın. Evinize süs olarak kullanın. Yeniliyorsa nasıl yapılıyor bilmiyorum ama yiyin de. Bu şekilde papayı denemek isteyenler de şimdiden herkese afiyet olsun. Arkadaşlar videonun başında biz apar topar hemen videoya geçtik. Çünkü ben çok sabırsızlandım tadına bakmak için. O yüzden araştıramamıştık faydalarını ama ben hemen bir göz atmak istedim. Hemen size kısaca bir bilgi aktarayım istiyorum. Papaya sindirime, bağışıklık güçlendirmeye, kilo vermeye, aynı zamanda da kalp sağlığını iyileştirmeye yardımcı oluyormuş. Aynı zamanda içerisinde B vitamini ve C vitamini varmış. Bunun yanı sıra iyi bir lif kaynağı da olduğu yazıyordu. Tabii ki bence çok daha fazla faydaları vardır. Muhakkak ki vardır. Siz mutlaka yine yemeden önce bir araştırın derim ben. Yani her meyvenin kendine göre mutlaka faydası zaten oluyor. Faydalarından dolayı bile tüketebilirsiniz. Faydalarını size hemen paylaşayım istedim. Açıklamalar kısmına da yine zaten detaylı şekilde de yazacağım. Bu şekilde bugünlük bizden bu kadar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz tabii ki abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.